Açıkçası söz konusu gemi, Madleen gemisi.
Evet, bunlar da İsrailler herhalde. Yayınları sabote ediyorlar şu an.
Evet, İsrailler.
Canlı yayını görüyorsunuz. Evet.
Evet, İsrailler.
Bunların nasıl bir faşist güruh olduğunu da canlı yayında verelim.
Son derece Gün içerisindeki yayınlarda da birçok defa karşılaştık bu manzaralarla.
Faruk, rahat yayın yapamıyorsan biraz sonra da bağlanırız. Çünkü bu aşağılık yaratıklarla zor olabiliyor bazen.
Birazdan
Evet, görüyorsunuz yani faşizmin sokakta da hissedildiğini İsrail'de hissediyorsunuz değil mi? Bak, İstersen Faruk'cum daha sonra yayın yapalım.
Bir sorun yok. 3 İsrailli etrafımızı sardı yayın esnasında. Tabii ki Gazze'de insanların öldürülmesini, çocukların öldürülmesini destekleyen İsrailli güruhtan bahsediyoruz. Gün boyunca yapmış olduğumuz yayınlarda zaten bize yönelik tahrikler, sataşmalar, sözlü sataşmalar sürekli yaşandı. Özellikle Türk medyası olduğumuzu öğrendiklerinde bize karşı tavırları tabii ki daha değişken oluyor ve bize sözlü sataşmaları gün boyunca devam etmişti. Şimdi de yayın esnasına denk geldi açıkçası. Biz gün boyunca burada Aşdod Limanı çevresinde geminin gelişini uluslararası basınla beraber takip etmeye çalıştık, takip etmeyi sürdürdük. Buna karşı gördüğünüz gibi Gazze'de 2 milyon Filistinliye karşı açlığı silah olarak kullanan 20 bin çocuğu, 54 binden fazla kişiyi 2 yılda öldüren İsrail ordusunu destekleyen ve açıkçası İsrail halkının genelinin, ekserisinin düşüncesi ve tavrı bu şekilde.